Selam arkadaşlar.
Selam.
Bugün sizlerle birlikte bir günlük vlog çekiyoruz. yüz aboneye doğru adım adım. yüz aboneye adım adım gidiyoruz.
Ama adım adım gitmek yavaş olur.
Koşalım.
Böyle
Evet arkadaşlar, e, şimdi bir günlük vlogumuzda ne yapıyorsak onu çekeceğiz. Yani
bir günlük, full bir günümüzü size çekeceğiz. Ya da oturmamızı, markete gitmeyi, marketten dönmeyi, oyun oynamayı, e, oturmayı, kalkmayı, tuvalete gitmeyi, mutfağa gitmeyi, e, suyu kapıyı vermeyi.
tuvalete gitmeyi.
<laughs>
<laughs> O kadar abartma. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Arkadaşlar biz bir günümüzü vlog çekerek geçiriyoruz. Neden? <laughs> Çünkü bu bir günlük vlog çünkü. Görüyorsunuz.
Evet ve ben e, dün Bestelere geldim ve kaldım.
Öyle o geldi.
Bir dahaki hafta sonu da gelebilirsem gelmeye çalışacağım.
İnşallah gelirsin valla.
Bir günlük vlogumuza başlayalım.
Aynen.
Benim kanalıma da abone olun.
Mert'in kanalına linki bırakırım arkadaşlar. Onun kanalına da bakmak isteyen olursa. Mesela e, Mert şöyle şeyler yapabiliyor. Mesela isteğiniz olursa, yani istek bir şeyiniz olursa sanırım böyle şarkı koyup arkaya hani şarkı, aynen görüntü yapabiliyor böyle.
Görüntü falan yapabiliyorum.
E, ben de
Yani yorumları zaten çok değerlendiriyorum. Ne yazsanız yapıyorum.
evet arkadaşlar biz şimdi
Oo. Huawei Y dokuz Prime. Saat kaç? Her tarafım mavi.
bir ışık geliyor arkadan sanki cennet. Evet arkadaşlar şimdi yani evet.
Bu abartma kadar da değil. Bizim rahmetli telefon.
Evet, sokağa çıkma yasağı var, biz çıkıyoruz şu anda.
Ne maskesi ağzında değil.
Nasıl bir duygu, çok güzel. Evet, <laughs> maske ağzında değil. Ne yapayım? Şimdi hava güzel ha.
Evet.
Farkında mısın yani, şey var. Hem biraz soğuk esiyor olabilir ama güneş var. Ha. Bu arada sabah sabah ne yiyebiliriz acaba?
Sonra
Ne?
şu anda Right Pad aldım. Sonra şu an e, ben de Bilegan'dı ve Right Pad bilmiyorum.
Tamam sus. <laughs> İçecek mi alacağız? Gerçi sabah sabah. Sabah sabah ne alınır ya?
Ne olur?
Çikolata süt çekti canım. Gel.
Merhaba.
Merhaba. Gel bakalım. Koyuyoruz.
Probis var.
Seçemedik.
<laughs>
Çok güzel tadı. Gel. Bence bir yere oturalım ilk önce.
Evet arkadaşlar. Sohbetimizin nasıl geçeceğini merak ediyorum. Yani sohbet de etmeliyiz. Yani bunlar kuru kuru gitmez. Yanında bir sohbetle böyle birazcık tatlandırmak gerekir.
Aynen öyle. Evet. Aynen. Bir so Sabah saat kaç? Sabah on iki. on iki sabah diyorum.
Sabahın on ikisinde sizin için
Öğlen. <laughs>
İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
Evet, şu anda <laughs> ödüm koptu. Sahile kadar inelim mi?
Ne?
İnelim mi sahile kadar? Arkadaşlar şimdi
Bir günlük vlog çekiyoruz. Normalde yap, günde yapacağımız şeyleri çekecektik ama normalde ben hiç sahile inmiyorum bir günde.
aynen. Evet, ben de inmem ama e, yürüyüş.
Vlog olduğu için sadece.
Aynen.
Hainlere korku salan cephelerde kelle
Onu da görmek isterim.
<laughs> Sahil bomboş arkadaşlar. Şu an kimse yok sahilde.
Kimse.
Evet.
Tek bir insan vatandaş bulamıyor.
Harbiden hiç kimse yok. Hatta gelin göstereyim.
Hiçbir vatandaş yok. Arada bir araba geçiyor.
Bak. Eve geldik.
Donuyorum. Ben niye hala donuyorum?
Nasıl donuyorum?
Üşüyordu. Senin ellerine yanıyorsa ateş sırasın sen.
<laughs> Sulu ya. Gülmekten yarılan Mert.
Biz on lira olan bir çorabı beş liraya alan. Aa, ayağıma bir şey battı.
İyi misin? Oraya sana tuzak kurmuştum. <laughs> Dermişim. Ee, bakalım. Daha yerlere gelsin inşallah. Var mı? Şey bırakmadım var mı? <laughs>
Biliyorsun burada.
Arkadaşlar yüz aboneye özel bir video yapacağım ama bu size sürpriz olacak. Ee, elli abonede yaptığım gibi bir slide olmayacak. Bu sefer biz çekeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi e, o zaman ikincisini izlemeyi unutmayın. E, sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi ikincisine gidelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>